Sahillerinde bekliyorum, her zaman yollarını gözlüyorum. Seni senden güzelim istiyorum. Beni şad et, şadiye başın için.
Jülide, bu ne böyle ya?
Canım. Yavrum bunlar hayatımın fon müziği. Bunlar olmadan mümkün değil keşfedilemem. Ben hata yapmışım. Bir gün uyandım, dınk diye ampul yandı tepemde. Neden hayatımın fon müziğiyle dolaşmıyorum diye. İşte tanıştırayım beyler.
Sen öyle diyorsan öyledir.
Kes be. Ah, bak, ah, merhaba. Ada sahillerinde bekliyorum her zaman yolları.
Ne oluyor ya?
Kes. Kes. Eh, merhaba. Ee, şöyle alayım sizi. Ee, gazinocular kralı mısınız?
Yok değilim.
Ee, prodüktör?
Yok vallahi değilim.
Yapımcı, yayıncı, dağıtımcı?
Yok maalesef.
Anladım.
Ee? Ya ne diyorsunuz, olur mu yani?
Ya niye olmasın ki Aslan abi? Mükemmele yakın bir sesim var. Sana şöyle iyi bir menajer lazım. Bu kadar.
Diyorsun.
Evet abi, bu menajer son derece zeki, çalışkan, akıllı bir adam olmalı.
Bence de.
Çok şık giyimli, tatlı, sevecen, ruhtan anlayan bir adam olmalı.
Çok doğru.
Aynı zamanda çok zeki olmalı, asla oyuna gelmemeli yani.
Katılıyorum. Ağzın bal damlıyor Kubat abi.
Ayrıca bu menajeri öyle çok uzaklarda aramaya gerek yok. Şöyle bir etrafa baksan yeter ha.
Doğru diyor Aslan abi. O menajer ayağının dibinde. Yani benden bahsediyor. Menajer benim.
Enem! Fırsatçıya bak! Bu saydığım özelliklerin yarısı bile yok ya lan sende. Aslan Kral'ın yeni menajeri benim.
Yani yabancıya gitmesin, saydığı bütün şekiller varmış onda zaten. <laughs>
Ee, ne iş yapıyorsunuz acaba?
Ben şu ilerideki kuru yemişçideyim.
Niye böyle giyindin? Tıngıl! Sen benim gibi koskoca bir kadını yanıltmaya ne hakla cüret edersin ha? Bu cüreti nereden alıyorsun? Niye böyle geliyorsun zengin gibi? Defol gözüm görmesin! Çık dışarı!
Ne oluyor ya?
Abla senin anandır, bana abla deme lan! Abla dedi bana!
Sakin ol.
<clears throat> Sakin.
Sokaktayız.
Sakin, tamam. Bu arada asıl problem sizde. Sen detone oldun. Sen nota kaçırdın, sende ritim bozukluğu var.
Ben ne yaptım?
Senin yaratılışında problem var. Sen bir yaratılış hatasısın zaten. Hadi çalın çalın çalın, neşemizi bulalım hadi. Ana Sahillerinde bekliyorum, her zaman yollarını gözlüyorum.
E ben ne olacağım Aslan abi?
Ya sen de getir götür işlerine falan bakacaksın. Bir nevi sanatçı kargosu.
Ha bak bu da çok mühim bir iş. Ben varım.
Ben de o zaman basın danışmanınız olayım Aslan abi. E, sözlükten enter enter girerim. Güzel olur yani.
Heh, güzel. Ekip tamamlandığına göre başlıyoruz abi, ne dersin?
Yani güzel bir hayaldi diyorum Kubatçığım ama bu işler bize göre değil birader. Ben evli, çoluk çocuk sahibi bir adamım. Bu yaştan sonra kendime güldürtmem sahneye çıkıp.
Ya abiciğim sana niye gülsünler ki? Bak çok para kazanacağız. Bu işin içinde çok güzel paralar var. Kimseyi düşünmüyorsan beni düşün Aslan abi.
Oğlum şarkıyı söyleyen benim, sana ne oluyor yiyip bitiriyorsun kendini ya? Boş ver istemiyorum diyorum. Bu mevzuyu bu kadar uzatmayın be kardeşim. Ana siz ne kadar çok para göz olmuşsunuz lan. Nereden biliyorsun bu işin hayırlı olacağını? Götür herife ver de ki kabul etmiyor. Israr da etmeyin. Bak tersten abim terstir de. Tersine gelirseniz çok fena yapar de. Bu mevzuyu da kapatın. Ben gideyim biraz Mehveş'le konuşayım. Bunun makarasını yapayım, güleyim evde. Hadi eyvallah. Ulan helal olsun size be. Babanıza bir türkü söyletmediniz. Beş dakika dinleseydiniz ölür müydünüz? Delikanlı günler.
Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk.
Kızlar ellerinizi yıkayıp sofraya geçin.
Ne haber yavrum? Valide Hanım size de iyi akşamlar.
Mehveş, içeri kedi mi girdi? Miyav miyav bir ses duydum.
Görüyorsun değil mi? Selam veren de kabahat yani. Selam da işlemiyor derisine aga. Öyle olmuş ki yani anlatamam.
Ee, hayatım nasıl geçti günün?
On numaraydı bir tanem yani.
Faturalar için bir şeyler ayarlayabildin mi?
Yok fatura için bir şey ayarlayamadım da. Bugün bir bakalım ne oldu.
Ne oldu?
İş teklifi aldım Gazinocular Kralı'ndan.
Ha- hangi gazino?
El gazinosu.
Ne alakası var ya? Ne alakası var ya? Ya gözünü seveyim bir şey konuşuyoruz Valide Hanım ya. Yani ben sakin sakin, mütevazi bir şekilde durdukça sen iyice coşuyorsun yani. Hakikaten biraz dikkat et ya. Kaç yaşımıza geldik ya. Yavrum, Gazinocular Kralı Yılmaz yerinde durmaz diye bir adam geldi, kartını verdi. Sesimi de çok beğendi. Orada öttürüyordum öyle. Gel dedi benim gazinomda çıktı. Vallahi diyorum bak.
Bana bak, adam senden kafayı bulmuş. İsmine bak ya, Yılmaz yerinde durmaz. <laughs>
Neyse kale almıyorum. Şey adam yani öyle bir mütevazi bir herif. Böyle beni görünce sesimden falan bir şey yaptı ama ben herifi ters dedim yani. Dedim babacığım ben işimde gücümde bir adamım yani. Zaten yerim belli yurdum belli. Bu işlere bakmıyorum dedim yani. Ama bir açık kapıda bıraktık bilmiyorum. Dur bakalım ne olacak.
Maçam yemedi demiyor da senin sesini kim ne yapsın ayol? Miyav.
Mehveşciğim ben bahçede beş dakika hava alıyorum.
Yarım kilo da bana al.
Olur.
Ya Jülide bak bu iş böyle olmaz. Önce sana demo falan yapmak lazım yani. Sonra klip yaparız. Yani onun üstüne bir de konser falan ayarladık mı?
Eh, kes be, zırvalayıp durma. Elmas kömürde parlamaz host efendi. Anladın mı? Ben odamda oturup keşfedilmeyi bekleyemem. O yüzden kendimi keşfettireceğim. Anlatabiliyor muyum?
İyi ama önce bunun bir hazırlık çalışması falan var biliyor musun?
Bir dakika. Zenginlik kokusu alıyorum. Dikel, dik. Saat on iki bak bana göre.
Garson!
Buyurun efendim.
Üç porsiyon künefe istiyorum. Üst üste getir, hepsini yiyeceğim.
Hemen efendim.
Üç porsiyon künefe ne demek lan? Kesin bu adam müzik yapımcısı.
Bence aç.
Sus be! Ye önündekini zıkkım lan. Basiretsiz, çapsız, basit.
Bu ne hal oğlum? Ne yapıyorsunuz ya?
Tapir reflüden kör olmuş Aslan abi. Gözlerinin açılabilmesi için Güney Afrika'da tedavi olması şarttır. Çok para lazım. Bu kadar para anca müzikte varmış.
Bir daha enter'e giremeyeceğim. Bir daha kimseye seri eksileyemeyeceğim.
Üzülme Tapir. Sen söylersin, ben girerim. Gariban troll arkadaş.
Aslan abi şunun haline bak. Tapir'in haline bak. Acı biraz. Sende acıma yok mu? Yazık. Yazık.
Ya yavrum siz neyin peşindesiniz? Üç tane soytarı gibi geçmişsiniz karşıma, abuk subuk konuşuyorsunuz ya. Ben o adamın gazinosuna falan çıkmam, uyandırayım sizi yani. Geçin bu işleri.
Kurban olayım Aslan abi. Gel kabul et şu türkücülüğü ya.
Oğlum yapmam diyorum. Sen anlamıyor musun lan?
Açarım Tapir'i. Aslan abi açarım bak, Tapir'i açıyorum. Açıyorum.
Açmazsan ben seni açacağım zaten. Açarsan aç, bana ne lan? Hakikaten size hakaret etmekten bıktım ben be. Bırak cahil cahil konuşuyorsun.
Ya arkadaşım ben dediydim size en parlak fikirlerimizi sona saklayalım diye. Başta harcamayalım dedim ya.
Oğlum yılmak yok, yılmak yok, pes etmek yok. Daha savaş şimdi başladı ya.
Dandik Amerikan savaşlı filmleri var ya.
He.
Ha, oradaki çavuşlar gibi veriyor gazı, veriyor gazı. Sen toplan, toplan abicim, toplan bir şey anlatacağım. Toplan, toplan.
Kubat abi, biz ne yapacağız şimdi?
Hadi more. Pişt, more le le li la li la li la la. Pişt, more le le li la li la li la la. Bahçeler de bürüce, bahçeler de bürüce. Oynar gelin görümce, oynar gelin görümce.
Allah Allah! Canlı müzik istesem bara giderdim kardeşim. Bu ne rezalet böyle, kulağımın yordamını yırttınız.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol. Ekmek aslanın ağzında, evin içi bile bir uçurum aslında. Düşerim korkusu değil aklımda, diyemem giderim dönmem geri. İstedim dedi hayır, bu gece dedim hayır. Ne zaman desem hayır, hayır. Kralım aslan yalan mı? Hayır. Evden Mısır çarşısına gidelim, her günkü gibi pet shop'a girelim. Dedikodu kazanı kaynar özelim. Ben yandım sen yanma güzelim. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur.
Anam ne yapsam kabul etmiyor ya. Yılmaz Bey'i de çağırdık. Anam!
Hanımefendi müzik yapmayı kesin lütfen. Müşterilerimizi kaçırıyorsunuz.
Ben çok güzel garson kaçırırım biliyor musun sen? Sen beni tanıyor musun? Ver evladım. Şu gördüğün naçizane aleti ağzına sokarım. Bütün gün klarnet gibi dolanırsın orada. Borazan kafalı! Çekil!
Şşt Jülide.
Gel. Ne be? Ah pardon efendim buyurun. Sanatımıza devam edelim. Haydi more. Pişt more ye le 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 la le le la le la la. Pişt more ye le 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 la le la.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.